Ninnilerin insan hayatındaki önemini asla ihmal etmemek lazım. Yeni anne ve babalara diyorum ki e, gerçekten içerik üretmede zorlanıyoruz. Yani içinde hedef olan ninniler söylemekte zorlanıyoruz. Dijital ninniler dinletiyoruz tabletlerden. E, son dönemlerde e, böyle denk geliyorum. Biraz aklı başına gelmiş işte birkaç yaşında olan çocuklara da onları eğlendirmek için e, sanıyorum Mahmut Tuncer'in sesinin tınısında bir şey var. O tınıyla inanılmaz bir e, ninni ve meslek e, rehberlik çalışması yapılmış. Bakkal amca unun var mı? Var. Yağın var mı? Var. Ne duruyorsun? Ne yapayım? Helva yapsana. Süper. E, astronot abi evet. Roket var mı? Var. E, yakıt var mı? Var. E, ne duruyorsun? Uzaya gitsene. Orada bir numarada yanlış olmuş. Yani kim yaptırmış bilmiyorum, arkadaşları da e, eleştirmek istemem ama bir grup seslendiriyor. Yani anne babalar gerçekten rahat ediyor. Şey diyor, bankacı amca, bankacı amca, o da ne var diyor, para var mı? Var var. Kredi kartı var mı? Var var. E ne duruyorsun? Ne duruyorsun? E, kredi versene, kredi versene. Şimdi bak, yani iki yaşındaki çocuğu yarın faize <laughs> alıştıracaksınız. Biz faizi düşürmeye çalışırken, insanların paradan para kazanmasını doğru bulmadığımızı ima ederken bu yanlış. En azından bu bölümleri çıkartmak lazım diye düşünüyorum. Ee, bir de gerçekten içerik üretmek lazım. Yani e, içerik üretmede, melodi üretmede, çocukların dikkatini çekmede e, e, zorlanıyoruz. E, bakkal amcaya kaldık. Yapacak bir şey yok.